İyi günler sayın seyirciler. Ee, bir başka ege'nin Aynası programında Ege Üniversitesi Televizyonu'na hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Sayın Doktor Ebru Aldemir. Ege Üniversitesi Alkol ve Madde Bağımlılığı, Toksikoloji ve İlaç Bilimleri Enstitüsü'nün bir uzmanı olarak çalışıyor. Kendisiyle bugünkü programımızda alkol kullanımı, alkol kullanımına eşlik eden sorunları ele alacağız. Hoş geldiniz Ebru Hanım.
Hoş bulduk.
Şimdi <clears throat> bugün aslında konumuz tabii ki oldukça da e, güncel, ilginç de bir konu.
Evet.
E, Hatta geçen sene bu konuyla ilgili böyle bir takım tartışmalar da oldu. Toplumda alkol kullanımının e, kısıtlanması ve bu kısıtlamaya yönelik uygulamaların nasıl olacağıyla ilgili bir takım e, konular da belki bugünkü konumuz içinde sizinle ele alacağımız e, belki şey gündem içinde olabilir. Hı hı. Ben öncelikle <clears throat> size alkol kullanımı, alkol kullanımının normal sınırları nedir? Ne zaman alkol kullanımı sağlıklı bir kullanım olmuyor? Onu bana anlatır mısınız?
Hı hı. Ee, şimdi alkol kullanımı ile ilgili bir takım kavramlar var. Alkol kullanım e, örüntüleri ile ilgili. Ee, bir sosyal içicilik kavramı var. Halk arasında hani daha çok bilinen e, bir riskli içicilik grubu dediğimiz bir grup var. Bir de bağımlı grup diye nitelendirdiğimiz, aslında temel olarak üç grupta bakılabilir bu konuya. E, sosyal içiciler daha çok sosyal ortamlarda e, alkol alan ancak bu e, hayatlarının herhangi bir alanına sorun olarak yansımayan kişiler. Bunların hem alkol alım miktarlarını kontrol etmekle ilgili e, sıkıntılar yaşanmıyor hem de e, bununla ilgili e, sınır koymak e, ya da hayata yansıma anlamında herhangi bir sorun yaşanmadığı grup bu grup. E, riskli içiciler dediğimiz alkol kullanım miktarları e, sosyal içicilikten çok daha fazla olan, alkol hayatlarında e, aslında önemli bir yer de edinmiş ve e, ruhsal ve e, fiziksel e, ya da yasal anlamda e, sıkıntı yaşamaya aday kişiler, yüksek riskli içici kişiler. Bunun dışında bir de bağımlı grup var ki bu da artık hayatının her alanına yansımış. Bu anlamda hani alkol nedeniyle ciddi sıkıntılar yaşayan Ve bununla baş etme anlamında da sıkıntı çeken bireyler e, olarak genel olarak sınıflayabiliriz.
Peki şey var mı? Yani şu anda <clears throat> Türkiye'de alkol kullanımı ile ilgili bir takım istatistikler. Yani alkol kullanımı şu anda ne kadar grubu etkiliyor? Alkol kullanımının etkilediği grubun ne kadarı sizlere bağımlılıkla ilgili geliyor? Ya da gelen bu bağımlıların özellikleri neler?
Hı hı.
Onunla ilgili epidemiyolojik çalışmalar var mı? Yaygın epidemiyolojik çalışmalar yapılıyor mu?
Hı hı.
Ya da bu yapılan çalışmaların ne kadarı Ege'de yapılıyor? Onlarla ilgili bize bir bilgilendirir misin?
Ee, epidemiyolojik çalışmalar, yani yaygınlık çalışmaları e, aslında Türkiye'de hani ciddi anlamda bize e, kesin veriler vermek anlamında, Türkiye geneline yayılabilir veriler vermek anlamında birazcık e, yetersiz. E, ancak dediğiniz gibi bölgesel çalışmalar e, ya da şehir bazında bir takım çalışmalar var. E, şimdi alkol bağımlılığını tabii yapılan epidemiyolojik çalışmalarla saptamak birazcık güç. E, Çünkü bunun bir takım kriterleri var ve bu, bu kriterleri e, böyle görüşmelerle sorgulamak çok mümkün olmuyor. E, Ama bir sorun var e, diyebilmek için bir takım ölçütler var. Bununla ilgili bir takım saptamalar mevcut yapılan çalışmalarda. E, Ege bölgesine ait çalışmalara bakacak olursak aslında daha çok e, üniversite öğrencileri ve orta öğretimle ilgili yapılan çalışmalar var alkol kullanımına yönelik. E, ve alkol kullanımı e, oranlarının e, hani bu grupta e, sorun oluşturabilecek düzeyin e, ya da en azından bu konuyla ilgili bir sorun e, yaşayabilme e, soru işareti olan grubunun yüzde beş on e, civarında olduğunu e, yapılan çalışmalar gösteriyor.
Bu genç yaş grubunda mı bahsettin?
Daha çok genç yaş grubu, evet.
Ee, erişkin yaşantıda da üç aşağı beş yukarı benzer oranları vermek söz konusu olabilir gibi değil mi?
Benzer. Evet, evet, evet.
Sanki alkol kullanımı ile ilgili sıkıntı yaşayabilme ihtimali olan kişiler bunlar. İlle bağımlılık olması gerekmiyor.
Evet, evet. Risk taşıyan grup denilebilir.
Yani risk taşıyan, alkol kullanımı ile ilgili sağlık sorunu yaşayabilecek, alkol kullanımı ile ilgili sosyal sorun ya da alkol kullanımı ile ilgili adli sorun yaşayabilecek grubu kapsayan bir durum bu.
Evet, evet, kapsayan.
Yani böyle olunca da aslında Türkiye için e, çok da böyle hani az olmayacak, hatırı sayılır bir rakam bu.
Evet.
E, ve belki de hani senin dediğin gibi ben de aynı şeyden kaygı ediyorum. Türkiye'de bu anlamda yapılmış, e, Türkiye'nin gerçeğini ortaya çıkartan epidemiyolojik çalışma maalesef yok.
Yok, evet.
Yani hatta e, bizler birlikte bu anlamda Batı Enstitüsü olarak, yani Madde Bağımlılığı Toksikoloji ve İlaç Bilimleri Enstitüsü olarak da e, bir epidemiyolojik çalışmanın Türkiye'de yapılabilirliği ile ilgili bir proje önerisi verdik.
Evet.
Umarım ikinci aşamasında biz olumlu geçirip e, bir şekilde Türkiye için bu rakamların çıkmasını sağlarız.
Umarım sağlayabiliriz, evet.
E, Çünkü yapılacak bir takım şeyler, çalışmalar, alınacak bir takım önlemler de sanki bu çalışmaların üstüne inşa edilmesi gerekiyor. Örneğin işte şu anda Türkiye'de alkol kullanımı ile ilgili bir takım düzenlemeler de yapılıyor. Mesela yaş sınırı var, on sekiz yaş, değil mi?
Evet. on sekiz yaş. Evet, evet.
E, bu konudaki yasal düzenlemeler mesela bir e, torba yasa oldu bu iki bin on üçte, işte e, saat ondan sonra alkol satışının e, engellenmesi, aynı zamanda e, gece ondan sonra bu satış engellenmesi dışında açık mekanlarda, halka açık mekanlarda alkolün görünür biçimde içilebilirliğin engellenmesi, e, trafikte alkol kullanımının e, sınırlarının değiştirilmesi ile ilgili bir takım yasal düzenlemeler oldu.
Hı hı.
Otoyolda alkol satışının engellenmesi ile ilgili.
Hı hı. Üniversite civarlarında engellenmesi.
Şimdi değil mi? Bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani bu tür mesela önlem paketleri oluşturuluyor. Elimizde aslında çok net epidemiyolojik veriler de yok. Bunlarla ilgili ön görüşleriniz neler?
Ee, aslında işte epidemiyolojik verilerin bu anlamda önemi büyük. Yani hani Türkiye genelinde bir alkol kullanım sorunu ne düzeyde bu belirlenirse buna yönelik hani önlemlerin geliştirilmesi e, çok daha etkili e, olur diye düşünüyorum. E, bizde alınan önlemler e, biraz daha e, hani dünya geneli verilerini göz önünde bulundurarak e, alınan önlemler. E, o anlamda hani e, dünya verilerinin Türkiye'ye genellenebilirliği çok da mümkün değil. E, aslında hani bu o, alkolle ilgili bu önlemlerin etkisi oldu mu? E, hani yapılan son iki bin on üç, iki bin on iki, iki bin on üç iki bin on dört yılına dair veriler e, aslında tek bir veri. Hani e, alkol kullanımı ve madde kullanımı oranlarında bir düşüş olduğunu gösteriyor. Ee, ama dediğim gibi bunlar hani genellenebilirlikten uzak olduğu için hani bu politikalar sonucunda böyle bir şey oluşmuş gibi söyleyebilmek çok mümkün değil. Ee, biraz hani bizim verilerimiz göz önünde bulundurularak yapılan hani önlemler, alınan önlemler gibi değildi. Biraz e, toplumsal açıdan da bir tepki oluşturdu. Ee, belki e, daha hani e, halkın da e, rolünün olduğu bir takım e, oluşumlar oluşturarak işte sivil toplum kuruluşlarının, işte bağımlılık merkezlerinin vesaire hani bunların oluşturduğu e, bir takım kuruluşların da desteğiyle birlikte bir takım önleme çalışmaları e, ya da yapılacak kısıtlamaların hani bunların ışığında e, getirilmesinin çok daha etkili e, olacağını düşünüyorum kendi adıma.
Ben, ben de aynen katılıyorum sana. Hatta e, sevgili Ebru, gerçekten de e, bunların bir takım verilerle birlikte değiştirilmesi gerçekten bunların etkisinin test edilmesini e, bizim için gösterebilirdi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Örneğin gece ondan sonra bunun engellenmesi, gece ondan sonra olabilecek alkolle ilgili bir takım elimizdeki veriler olsaydı, örneğin işte gece ondan sonra olan suç sayılabilecek faaliyetler, bu faaliyetlere kimlerin katıldığı ve ondan önce mi aldı, ondan sonra mı aldı alkolü gibi bir takım elimizde buna yönelik veriler olsa bu konuda çok haklısın.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama bunların büyük bir kısmı başka ülkelerin verileri ele alınarak, ki bunlar genellikle İskandinav ülkeleri, İskandinav ülkelerinde de alkol kullanımı çok yoğun ve alkol kullanımına bağlı sorunlar da çok fazla.
Evet. Yüksek.
Hatta İskandinav ülkelerindeki alkol kullanımı ile ilgili sorunlar aslında İskandinav ülkelerine özgü, belki o coğrafyaya özgü sorunlar gibi kendini gösteriyor. Bu konuyla ilgili yapılan bir şey çok ilginç de bir çalışma aslında. Ee, İskandinav ülkelerinde olan insanlar Akdeniz iklimine doğru göç ettirildiğinde Akdeniz ikliminde aynı şekilde içmemeye başlıyorlar. İçtikleri zaman sıkıntı yaşamamaya başlıyorlar ve alkol kullanımının coğrafyadan da etkilenebilirliğini gösteren de bir şey bu. Yani aynı kişiler Akdeniz iklimine geliyorlar ve farklı içiyorlar.
Evet.
Hatta öyle bir şey ki Akdeniz'de yerleşen kişilerin normal içme biçimleri varken, çünkü Akdeniz kültüründeki alkol kullanmayla İskandinav ülkelerindeki kullanma birbirinden çok farklı. Hı hı. Akdeniz'dekiler İskandinav ülkelerine gittikleri zaman aynı İskandinav ülkelerindeki gibi içki içme biçimini gösteriyorlar.
Gösteriyor.
Bu da aslında yapılan bir antropolojik çalışma, sosyometrik bir çalışma bu. Gerçekten de bununla ilgili veriler bize o yörenin alkol kullanma paternlerini ve ortaya çıkabilecek sorunları iyi analiz etmemizi gerektirecek epidemiolojik verileri de gösterebiliyor.
Evet.
Bir şey aslında sana, senin de fikrini de almak istiyorum bu konuda.
Hı hı.
Mesela trafik yasası da değişti. Burada trafik yasasındaki, daha doğrusu alkol kullanımı ile ilgili ölçütler de değişti. E, trafik yasasında daha önceden e, sıfır resmi araç sürücülerinin ya da işte e, bu konuda profesyonel sürücülerin, işte minibüs kamyon şoförlerinin kan alkol düzeyi, burada onu sıfır nokta iki promile yükselttiler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, şey ise e, bu e, hususi araç sürücülerinde ise sıfır nokta beş promil.
Evet.
Bu yükseltmeyi ise aslında bunun saptamasıyla ilgili bir takım belirsizlikler olması şeklinde söylediler ama sıfır nokta iki promile yükselmesi alkol kullanmasını o kişilerin kabul etme anlamına gelecek bir durumu da getiriyor.
Evet. Evet.
Bu konuda senin düşüncelerin ne?
Ee, şimdi alkol konusunda tabii bir bireysel e, duyarlılıklar da farklı oluyor. Yani hani kişinin fizyolojisi, alkole verdiği tepki herkesin birbirine benzer ya da birbirinin aynı olmuyor.
E, bu anlamda aslında e, sıfır nokta ikiye getirilmesi bence e, hani çok da olmaması gereken bir şeydi. E, çünkü hani e, bu grup gerçekten e, insan hayatı, hani somut olarak insan hayatını taşıyorlar ve onların e, evet, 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 evet.
Tabii bir minibüs şoförü, bir otobüs şoförü, bir kamyon şoförü, taşıyıcı olarak aslında onların daha önceden hiç alkol kullanmaması gerekirken alkol kullanabilirliği ile ilgili bir durumu orada getiriyor.
Alkol kullanabilirliğini, evet, ortaya çıkarmış oluyor ve dediğim gibi sıfır nokta iki promil alkol herkeste aynı e, davranışsal belirtilere ya da fizyolojik belirtilere yol açmıyor. sıfır nokta iki birim sizde e, araç kullanma e, durumunuz etkilemezken bende sıfır nokta iki promil alkol araç kullanma yeteneğimi azaltabilir aslında kişisel duyarlılığıma bağlı olarak. E, bu nedenle bu kısmı biraz da bu yasanın hani çok da uygun gibi e, değil.
Tabii yani ben orada mesela hatta gerekçe olarak da söyledikleri şeylerden bir tanesi bu konuyla ilgili sıfırı test edebilecek araçların yeterince duyarlılığının olmaması böyle bir e, trafikle ilgili zorundalığı getirebiliyor diye.
Hı hı.
Halbuki bunları oluşturabilmek e, bizim gibi enstitülerin de aslında temel görevlerinden bir tanesi.
Evet, evet, evet.
Yani böyle olunca da biz o sıfırın hep olmasını sağlayabiliriz. Bu resmi araç sürücülerinde ya da işte bir taşımacılık sektöründe çalışan e, profesyoneller konusunda.
Hı hı. Evet.
Ama tabii ki e, hususi araç sürücülerinde sıfır nokta beş sınırı e, bu da belki tartışılabilir. Çünkü bazı ülkelerde bu biliyorsun sıfır nokta sekiz, bazılarında sıfır nokta iki.
sekiz, evet. Evet.
Yani o yüzden de hani sıfır nokta beşin bile aslında belki tartışılması da getirecek.
Tartışılabilirliği var, evet.
Belki işte dediğin gibi bu konuda bizlerin çalışmalar yapıp belki o çalışmaların aslında bir şekilde desteklenmesi, ondan sonra bu sınırların nasıl olması gerektiğini belirlememiz anlamında da önemli olabiliyor.
Hı hı. Evet, evet. Aynen.
<clears throat> Peki alkolün oluşturduğu e, sağlık sorunları ya da sorunlar demeti neler?
Hı hı.
Şöyle bir baktığımız zaman.
Ee, etkilediği aslında hani primer e, organdan başlayacak olursak, hani öncelikle beyinden başlayacak olursak, e, bilişsel anlamda kişilerin e, uzun süreli ve kronik alkol kullanımı bilişsel anlamda bir takım kayıplara uğramasına, bir takım unutkanlıklar yaşamalarına, dikkat konsantrasyon sorunları yaşamalarına e, neden oluyor. E, bunun dışında e, akciğer e, anlamında akciğer kanseri riskini artırma gibi bir durum var. Karaciğer açısından e, uzun süreli kronik kullanımlar karaciğer harabiyetine, e, siroza varacak düzeyde alkolik karaciğer sirozu gibi bir duruma neden olabiliyor.
Yine cinsel anlamda bir takım sıkıntılar yaratabiliyor kronik alkol kullanımı. Ee, başlangıçta aslında cinsel performansı ya da isteği artırıyor gibi görünseler de kronik kullanım sonucunda aslında ciddi anlamda olumsuz etkilere neden olabiliyor e, cinsel anlamda. Yine e, uyku bozuklukları uzun dönemde e, neden olduğu e, problemler. E, ruhsal hastalıkların ortaya çıkışını kolaylaştırıyor ya da var olan ruhsal hastalıkların kötüleşmesine neden olabiliyor alkol kullanımları. E, ilk anlamda aklıma gelenler bunlar.
<clears throat> Şimdi mesela bir tanesi dedin ki ağırlıklı olarak beyinde bir takım sıkıntılar ortaya çıkartıyor.
Hı hı.
Aslında birçok insan alkolü kullanırken daha canlı, daha enerjik, daha girişken oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Hatta daha parlak düşündüğünü de söyleyebiliyor. Burada bir şey var mı? Yani alkolün o zihinsel aktiviteleri bozma ya da zihinsel aktiviteleri bozduktan sonra senin bahsettiğin gibi kalıcı olabilecek bir takım o beyinle ilgili sorunlar ortaya çıkartabilmesiyle ilgili.
Evet, yani ilk etapta aslında başlangıçta e, düşük düzeylerde e, hani kişideki işte yaratıcılığı artırmak, zihninin daha iyi çalışması, daha girişken olması, sosyal anlamdaki yaşadığı bir takım kaygıların ortadan kalkması, e, sosyal ya da kültürel baskıların hissettiği, sosyal ya da kültürel baskıların rahatlaması, gevşemesi gibi ilk etapta bir, e, bir takım rahatlamalara yol açabiliyor. E, bu düzeyi için zaten biz hani çok da sorunlu kullanım demiyoruz. Hani bizim bahsettiğimiz şey kronik kullanım, e, fazla kullanım, e, tüketim olarak miktarın fazla olması ve bu, bunun sonucunda.
Mesela orada nerede, sınır nereden geçer? Mesela şöyle bir danışanımız oluyor bizim. Her gün işte akşam bir kadeh içiyor ve bir kadeh içtikten sonra ben daha rahat ediyorum diyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha iyi sohbet edebiliyorum diyor. Ve o geceyi rahat uyuyorum diyor.
Hı hı.
Böyle bir kişide o kullanım normal sayılabilir mi? O kullanımın e, aynı zamanda bir beyin üstüne etkisi olabilir mi? Sadece bir kadeh içiyorum diyor ya da bir bira içiyorum diyor.
Hı hı. Ee, şöyle bir durum yaratabilir. Ee, o düzeyde aslında hani kişinin toplumsal, mesleki ya da işte öğrenci ise okul anlamında hani hayatına yansımıyor gibi görünebilir başlangıç için. Ee, ancak hani bizim bu self medikasyon amaçlı dediğimiz bu rahatlamak, gevşemek, işte bir takım kaygıların azalması ya da uykunun düzene sokulması gibi bir şey. Kronikleştikçe tabii kişide tolerans gelişmesi gibi bir durum söz konusu. Yani bir duble rakı e, o zamana kadar hani kişinin uykusunu rahat uyumasına, rahatlamasına neden oluyorken hani bunun e, zamanla birlikte kişide fiziksel olarak tolerans gelişip e, artık o bir dublenin yeterli olmaması gibi bir e, riskli durum söz konusu. Ondan sonra hani bunun iki dubleye çıkması, zamanla işte bu miktarın giderek artması aynı etkiyi sağlamak için e, o noktada da aslında e, bağımlılıkla ilgili bir sıkıntı e, başlıyor diyebiliyoruz.
Bu sıkıntı riskinde anlaşılan ama sıkıntı yaşamayanlar da var. Yani ben bakıyorum mesela altmış yaşında bir insan her akşam bir kadeh içiyor, iki kadeh içiyor ve böyle gitmiş.
Hı hı.
Mesela bunda da aynı toleransın gelişmesi söz konusu mu?
Yani bu mesela başlamış otuzlu yaşlardan itibaren hala altmış yaşına hala bir kadeh iki kadeh içiyor.
Hı hı.
Bunun risk taşıması nasıl olabilir? Ya da yani tolerans büyük ihtimalle bunda gelişmemiş gibi çok fazla. Ya da gelişmişse bile o toleransa karşı gidebiliyor kişi.
Hı hı.
Ama bunda da bir risk var mı yok mu, nasıl olabilir?
Ee, aslında bir takım şeyler var, tanımlamalar, bir takım e, hani ölçütler var bizim için riskli içicilik gibi. İşte e, biz e, alkolü hani bir bardak ya da iki kadeh ya da bir duble olarak tanımlıyor, tanımlamıyoruz da işte standart e, içki olarak tanımlıyoruz. Bir standart içki, bir e, otuz üçlük bira ya da bir tek rakı, bir e, tek viski, e, cin gibi e, şeylere, e, alkol miktarlarına denk geliyor. Ee, ve bunun için hani kadınların toleransı biraz daha az olduğu için kadınlar için ve erkekler için ayrı tanımlanmış bu miktarlar. İşte e, bir kadın bir oturuşta üç birimden fazla alkol içiyorsa e, bu o kadın için riskli içicilik var anlamına geliyor. Erkek için bu oran bir oturuşta dört birimden fazla alkol tüketmek ya da bunu haftalık e, şeye dökersek kadınlar için haftada on dört birimden fazla alkol tüketmek alkol bağımlılığı açısından bir risk oluşturuyor. Erkekler açısından da bu oran yirmi bir birim.
Yani yirmi bir birim dediğin <clears throat> yani günde günde iki üç bira içtiği zaman kişi o aslında riskli sınıra giriyor.
yirmi bir, otuz üçlük bira mesela günde iki üç bira girmiş oluyor. Evet.
Bir sağlık sorunu yaşama riskinde.
Evet.
Ya da bir kadın için günde bir tane içiyorsa dahi onun bir riskli sınıra sokuyor.
Evet. Evet. Ayrıca şimdi yeni eklenmiş, evet yeni eklenmiş de bir şey, hani haftanın beş günü de içmek, miktardan bağımsız olarak haftanın en az beş günü içmek gibi bir durumu varsa kişinin, bu da hani riskli içicilik açısından soru işareti anlamına geliyor.
Buradan belki onu duyurmak da gerekiyor. Bir de aslında hani sen vurgularken benim de aklıma geldi. Yaş da önemli bir şey gibi. Birçok mesela danışanımız bizim diyor ki gençlik yaşantısında alkol alırken daha keyifli, daha canlı, daha enerjik oluyorduk. Şimdi alkolü aynı miktarda alıyoruz. Aynı miktarda alkol almamıza karşın bunlar bahsettiğim altmışlı yaşlarda olan kişiler. Daha gergin oluyorum ya da böyle daha huzursuz olabiliyorum.
Hı hı.
Yani aynı o keyfi almıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Burada da sanki o alkolün yaş ilerledikçe metabolizasyonun farkına bağlı olan bir şey.
Evet.
Çünkü alkol aynı zamanda vücutta daha çok bizim sıvılarda dolaşıyor.
Hı hı.
Bizim e, yaş ilerledikçe vücudumuzdaki sıvı kompartıman giderek azalıyor ve alkolün etkileri açıkçası daha fazla olmaya başlıyor ve daha farklı olmaya başlıyor.
Azalıyor.
Çünkü metabolizma da farklılaşıyor.
Doğru, evet.
Yani daha daha önceden mesela daha farklı bir metabolizma varken yaş ilerledikçe o metabolizma içindeki süreçler biraz daha bozuluyor. Vücuttaki atıklar daha fazlalaşıyor. Ona bağlı da bir huzursuzluk ortaya çıkabiliyor.
Ortaya çıkıyor.
Belki de hani yaşlıların da bu anlamda hep içmesiyle ilgili sürecin olumsuzlaşması da bununla ilişkili olabiliyor.
Evet, evet.
<clears throat> Peki bir şey daha aslında mesela bir yandan bizim alkol kullanımı beyin işlevleri için hani iyi, düşük düzeylerde iyi ama çok da önermediğimiz bir iyilik malzemesi.
Evet.
Ee, yaş ilerledikçe ya da çok yoğun kullandıkça <clears throat> alkol kullananlarda unutkanlıklar da çok fazla görülmeye başlıyor.
Hı hı.
Bu unutkanlıkların doğası nasıl oluyor?
Ee, unutkanlıklar hani bu direkt tabii beyne olan toksik etkisi nedeniyle de biraz beyin hücrelerine olan toksik etkisi nedeniyle de ortaya çıkıyor. Ee, kişi e, daha çok e, kişide bir takım e, yakın bellekle ilgili, yakın zamanda olan şeyleri hatırlamakla ilgili güçlükler çekebiliyor. İşte hayatını organize etmek, düzene sokmak, e, normalde rutin yaptığı eylemleri sürdürmekle ilgili bir takım sıkıntılar yaşamaya başlıyor. Hani hem organizasyon kusurları hem de hafızayla ilgili, yakın zamanı hatırlamakla ilgili sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Buna beslenme yetersizlikleri yaşla birlikte eklenirse çok daha ciddi e, hafıza problemlerine yol açabiliyor.
Şimdi siz bunları aslında çok sık olarak da görüyorsunuz. Bu Wernicke-Korsakoff sendromu denen ya da alkole bağlı bunama denen bir durumu da ortaya çıkartabiliyor.
Evet. Denen. Evet. Evet.
Bir de şöyle bir şey de var aslında. Ben bu şeyi yapacağım. Bu bunamaların peki düzelmesi de çok mümkün olmuyor gibi sanki. Kalıcı olma ihtimali daha yüksek olan şeyler.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de yaşlılarda alkol kullanımı hep böyle bizim için risk oluşturabilecek.
Evet.
Hem bu nedenle hem kalıcı olabilecek bir takım bozuklukları ortaya çıkartması nedeniyle daha dikkatli olmamız gerekecek bir durum. Alkol kullananlarda bir de geçici bir takım bellek sorunları olabiliyor. İçiyor. İçtiği zaman biraz fazla içiyor ve o dönem hatırlamıyor hiç o dönemi.
Evet.
Yani film kopması gibi oluyor.
Film kopmaları. Hı hı.
Bu film kopmalarının bir nedeni var mı? Bu film kopmaları sonrasında neleri ortaya çıkartabilir?
Ee, Bunun da yine beyindeki bir takım hani nörokimyasal ya da nöral devrelerdeki bir takım e, alkolün yol açtığı hasarlar sonucu ortaya çıkan e, dediğiniz gibi film kopmaları. Yani hani bir noktaya kadar içiyor, o, o noktaya kadar hatırlıyor ama o noktadan sonra olanları hiçbirini hatırlamıyor. Eve nasıl gitti, arabayı nereye park etti, işte e, nasıl yatağını bulduğuna dair kişinin herhangi bir fikri olmaya
Ertesi gün de, ertesi gün de o şey kayıp. Arabayı bir yere park ediyor mesela. O park ettiği yeri hatırlamıyor.
yeri hatırlamıyor uyanınca. Evet.
Benim bazı danışanlarım üç gün boyunca Alsancak'ta arabasını park ettiği yeri arıyor. Bir de kimseye de söyleyemiyor.
Evet. Evet, evet, aynen öyle. Ee, yani uyandıktan sonra da o hatırlama durumu söz konusu olmuyor. Yani orayla ilgili kayıtlar tamamen e, silinmiş du- durumda. E, bu e, aslında bizim açımızdan e, hani alkolle ilgili sorun var mı? E, tedavi kişi bu anlamda yardım alması gerekir mi? O, o anlamda güzel bir gösterge. E, kişide film kopmalarının olması.
Ve ciddi anlamda aslında kişi açısından da hem yasal probleme neden olacak e, bir e, durum, e, hem de işte dediğim gibi e, mesleki anlamda ya da ailesel anlamda e, hayatını çok da etkileyebilecek e, bir sonuç.
Aslında ne kadar güzel değil mi? Vücut bir sinyal veriyormuş gibi sanki öyle bir durumda.
Durman gerekiyor artık diyor.
Durman gerekiyor, içme şeklinde bir sinyal veriyor sana.
Evet. Evet. Evet.
Ve o sinyali aslında algılamak da gerekiyor. Çünkü vücudumuz gerçekten bu tür unutkanlıklar ya da bu tür film kopmaları varsa zorlanmaya başlıyordur. Zorlanmaya başlıyor, hücreler de zorlanmaya başlıyor böyle olunca. Bizim bir parçamız olan hücreler.
Evet. Evet.
Ve onların zorlanması ile ilgili sinyali alıp belki o konuda kesmek, kesemiyorsak belki bir uzmana başvurmak, sizler gibi bir uzmana danışmak bu anlamda açıkçası çok da yol gösterici olur gibi.
Danışmak. Evet, evet. Yani eskiden beni etkilemezdi, hiç böyle şeyler olmazdı ama son iki üç seferdir e, hatırlamıyorum yaptıklarımı gibi bir şey varsa kişide bu noktada gerçekten yardım almaları ya da kendilerine e, dur demeleri gerekiyor alkol anlamında.
Bu peki beynin sinyali, karaciğerin sinyali ne oluyor? Karaciğer nasıl sinyal veriyor? Çünkü karaciğerde alkol çok belirgin olarak karaciğerde metabolize ediliyor.
Evet, evet,
Yani orada e, bir şekilde e, devrelerini tamamlıyor. Ondan sonra vücuttan atılıyor.
evet.
E, böyle durumda hani e, karaciğer ne sinyaller veriyor, o ne diyor?
Ee, karaciğerde e, harabiyet oluştuğunda da bir takım şey, yani artık karaciğerde hani buna e, tepki vermeye başladığında, hani miktar iyice arttığında e, kişinin fiziksel anlamda toleransı da azalıyor. Hani bu beyinde olan mekanizmalar film kopmaları ama aynı zamanda metabolizasyonla da ilgili bir e, kusurun da göstergesi. Çünkü bir takım ilaçlar vesaireyle birlikte alındığında da e, film kopmaları ortaya çıkıyor. İşte karaciğer harabiyeti anlamında e, kişide eskiden olmazken örneğin alkol tüketmeye başlamasıyla birlikte, alkol tüketimiyle birlikte işte aşırı bir yüz kızarmaları, e, ellerde aşırı titremeler başlaması ya da işte e, bir takım e, harabiyeti gösterir e, vücutta bir takım döküntüler e, ortaya çıkması. E, bunlar fiziksel anlamda kişinin hani karaciğerinde bir sorun yarattığı e, ve yine e, tıbbi anlamda görüntülenebilir düzeyde bir yağlanmanın karaciğerde ortaya çıkmış olması. Bunlar da hani karaciğer harabiyetinin hassasiyetinin göstergesi.
Tabii yani burada hep herhalde dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi. O kişilerde mesela mide bağırsak sistemi düzensizlikleri de oluyor. Hazımsızlıklar olmaya başlıyor.
Hı hı.
Eskisi kadar mesela yemek isteği çok fazla olmamaya başlıyor. Bazı yemekleri yediği zaman ishal olma türünde şeyler olabiliyor.
Hı hı.
Bir de aslında hep bu şeyde dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi, alkol kullanıyorsa bir insan ve sık sık hemoroid benzeri kanamaları varsa ya da öksürüyor, bulantı oluyor, o bulantılarla birlikte kanama oluyorsa o da bizim aslında karaciğerde bir hasar var mı yok mu şeklinde sanki dikkat etmemiz gerekecek noktaları oluşturabiliyor.
Hı hı. Araştırmamız gerekiyor. Evet. Evet.
Yani böyle olunca hani çok uca gitmemek gerekiyor belki.
Bu tür şeyler varsa, çünkü uçta belki hani senin dediğin gibi siroza kadar gidebilecek, sarılığa kadar gidebilecek şeyler var e, alkole bağlı.
Evet. Evet. Hı hı.
Ama öncül belirtileri konusunda da çok dikkatli olmalıyız. Senin hatta biraz önce vurguladığın şey çok bana göre önemli. Belli miktarın üstünde içiyorsa kişi, o içtiği miktar ciddi şekilde onun karaciğer sorunu ortaya çıkartabiliyor.
Hı hı. Çıkarabilir. Evet.
Bu karaciğer sorunu riski altında ve bu riskleri bizim önceden bilmemiz gerekiyor.
Aynen.
İşte beyinle ilgili, karaciğerle ilgili senin vurguladığın gibi ee, ve bir yandan da dolaşım sistemiyle ilgili riskler.
Hı hı.
Belki son ses olarak, çünkü vaktimiz de çok azaldı. Alkol deyince böyle çok da şey yapıyoruz. E, dolaşım sistemiyle ilgili, yani vücutta kalp ve e, tansiyonla ilgili neler oluyor alkol kullanımına bağlı?
Ee, tansiyon e, yükselmelerine neden olabiliyor kronik kullanımlarda. Ya da işte kalp kasının harabiyetine neden olabiliyor ve e, kalp e, vücuda göndermesi gereken kanı e, pompalamakta güçlük çeker hale geliyor kara, şey e, kalp kası harabiyeti nedeniyle. E, işte bu kızarıklıklar vesaire birazcık bu dolaşım sistemiyle de aslında alış şey e, ilişkili belirtiler. E, temel olarak bunlar söylenebilir.
Çok doğru.
Hı hı.
Çok doğru. Ben çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten de bizler için de çok bu anlamda bu konuyu tekrarlamak, e, izleyicilerimizin de bu konuyla ilgili bilgilenmesi, alkol kullanımının risk oluşturabileceği noktaları bilmemiz anlamında önemli. Alkol sosyal kullanım olabilecek bir e, içecek ama aynı zamanda da bizim bu sosyal kullanım konusunda da dikkatli olmamız gerekiyor.
Bir içecek.
Eğer ki vücutsal belirtiler görüyorsak ve bu vücutsal belirtiler bir türlü düzelmiyorsa alkol kullanımımızla ilgili önlem almak, hatta bu önlemler için de belki bir uzmandan da destek almak gerekiyor. Ee, evet Sayın Ege Üniversitesi Televizyonu izleyicileri, bugünkü ege'nin Aynası programında alkol kullanımı ve alkol kullanımıyla eşlik eden vücutsal belirtiler konusunu işledik. Bir başka Ege'nin Aynası programında sizlerle birlikte olmak üzere diyorum. Esenlik dileklerimle.